Şöyle söyleyeyim, tabii ki düşmeden insan kalkmasını öğrenmiyor. Yani bu ürünü iyi seviyeye getirebilmek için de, yani en azından şu anda beklediğim seviyeye getirebilmek için de gerçekten ilk planladığım bütçenin neredeyse iki katına yakın bir para harcamak zorunda kaldık. Dolayısıyla aslında ben burada e, aynı hatayı yani bir daha yapmadığım için bu sefer toparlayabildim. Ama burada dediğim gibi en büyük hatalardan biri ilk reklam ve e, lansmanı ve ikinci üretimi tam olarak düşünmemekti.
Evet.
E tabi buna dediğim gibi beklenmedik giderler, iadeler işte vesaire Amazon'da aslında hesaplanması gereken ince e, hesaplamalar da olduğu için onları da kattıktan sonra ve Amazon'un ilk ödemesinin bir ay sonra olmasını da hesaba katarsak dediğim gibi oralarda e, yeterli e, planlamayı yapmadığımı söyleyebilirim.
Arkadaşlar merhaba. E, bu videoda Amazon'da ilk ürünümüz serisine başlıyoruz. Şimdi Amazon'da ilk ürünümüz derken Amazon'da ilk ürünlerimizden bahsedeceğiz. Yani Yunus Emre ile beraberiz bu videoda. Yunus Emre uzun süredir zaten Amazon'da satış yapan bir arkadaşımız. Beraber şu an çalışıyoruz. Şimdi size aslında ilk ürünün hikayesini anlatacak, yaptığı hatalardan bahsedecek ve orada neleri doğru yaptığını, neleri yanlış yaptığını anlatarak aslında sizlere bir yol haritası sunmuş olacak. Ee, hoş geldin Yunus Emre.
Hoş bulduk, merhabalar tekrar.
Ee, dediğim gibi yani şu an yapacağımız şey aslında senden hikayesini demek, ürün hikayesi. Çünkü Amazon'da herkes satış yapmak istiyor ama bunun zor noktaları da var, problem noktaları da var. Kimse bunlardan çok fazla bahsetmiyor. Biz aslında yaşadığımız tecrübelerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle işte sorularla başlayabiliriz. Yani ilk ürününü nasıl buldun, nasıl araştırdın ve bu ürünle alakalı nasıl bir fark yarattın? İyi bir ürün müydü yoksa ya da kötü bir ürün müydü? Nasıl ilerledi süreç?
Yani şöyle söyleyeyim, ben e, ilk ürünüme yaklaşık iki yıl önce anne bebek kategorisinde girdim. Öncelikle tabii herkesin yaptığı gibi şöyle bir heyecanla Amazon'a girmek için bir heyecanlandım. Yani yeni e-ticarete adım atmaya başladım. E, burada yapılacak tabii ki ilk süreç, öncelikle Amazon hesabının açılışı ve ardından da yeni ürün bulmaydı.
Hesap açılışı olmadı.
Tabii evet, hesap açılışına normalde başladım. Yani bildiğimizi zannederek başladım ama tabii ki hatalar yaptım. Yani herkesin başından geçtiği gibi ben de hatalar yaptım. Dolayısıyla ilk hesabımızı aslında açamadık yani. Onu da söyleyeyim.
Evet, ben de ben de açamamıştım. Yani seninle aslında bu süreçte biraz e, aynı süreçleri yaşadık. Çünkü ben de ilk Amazon hesabımı açtığım zaman benimki de açılmadı. Arkadaşımın hesabından ilk satışlarımı yapmaya başlamıştım. Seninki de böyle oldu başlangıçta.
E, evet, ben de öncelikle bir tane arkadaşımdan yine bir hesap buldum. Yani açık olan bir hesap buldum. Neyse, hesap işini hallettikten sonra daha sonra e, kategoriye de, yani şöyle söyleyeyim, e, yeni Amazon'a başlayanlar veya Amazon'da iş yapanlar bunu bilirler veya başlayanlar için bir tavsiye olarak söylüyorum. Öncelikle insanın kendisine bir kategori, yani gerçekten bir niş alan belirlemesi lazım. E, çünkü bu şekilde ürün aramak, yani bu şekilde ürüne karar kılmak çok daha iyi oluyor.
Dolayısıyla ben de kendime bir niş alan belirledim. Anne bebek kategorisinden girmeye karar verdim. Daha sonra gerçekten günlerce, yani hatta gecelerce aramalar yaptım. Yine senin videolarında da anlattığım gibi, hatta senden öğrendiğim şekilde işte slaytlar yaptım, kendim değerlendirmeler yaptım. Ürünü kaça mal edebilirim, neler yapabilirim. Bu konuda alakalı gerçekten çok detaylı bir çalışma yaptım. Ardından yani ürünüme karar verdim. Hatta şöyle söyleyeyim, yani changing pad olarak ürüne karar verdim. Yani bir bebek malzemesine karar verdik. Ardından tabii ki üretici bulma işlemine sıra geldi. E, bu arada şunu söyleyeyim, ben bu iş için yaklaşık yani üç bin, üç bin beş yüz dolar bandında bir para ayırdım. Tabii şöyle söyleyeyim, bazı şeyler tecrübeyle kazanılıyor ki insanlar bunu da görmüştür. Bütçenin yeterli olup olmadığını, yani bence ilk yaptığım hatalardan biri gerçekten bütçe planlamasını tam olarak hesaba katmamak oldu.
Evet, benim yaptığım ilk hatalardan biri de oydu.
Bunu
Yani ben de ilk ürünümde, ilk birkaç ürünümde bütçemi hep böyle sadece ürüne harcayacakmış gibi hesaplayarak ilerliyorum ama yani hesaplayamadığınız birçok gider oluyor. Ayrıca zaten bunun satışı zaten çok önemli bir aşama. Yani oralara da gerçekten bütçeler ayırmak çok önemli. Bir de paranın geri gelmesi var. Yani Amazon'un size parayı geri vermesi süreci var. O da yine on beş gün belki bir ay sürüyor yeni hesaplarda. Onu yönetmek gerçekten çok zor. Benim yaptığım hatalardan birisi de yine oydu yani.
Evet. Daha sonra yani ürüne aslında şöyle söyleyeyim. En başta ben iki tane ürüne karar verdim. Yani bu ürünlerden herhangi birine uygun e, aradığım şekilde, aradığım fiyata e, yaptırabilirsem bunlardan herhangi biriyle girmeye karar verdim. Daha sonra tabii yaptığım üretici araştırmalarımdan sonra özellikle ben e, yine Türkiye'den göndermeyi planlıyordum. E, Türkiye'den göndermek için de yani şu anda Ankara'da bulunuyor zaten. Ankara'daki sanayi bölgesini yavaş yavaş gezmeye başladım. E tabii ürünün bir tekstil ürünüydü. Dolayısıyla atölyeleri, hatta merdiven altı yerleri, yani bu konuda alakalı bunu yapabileceğini düşündüğüm çevremdeki insanları, hatta internetteki üreticileri araştırmaya başladım. Yani şöyle bir şey de söyleyeyim. Yani bu konuda işte Armut diye uygulama var mesela. Onun üzerinden başvurular yaptım. İşte Facebook'ta üretici aradım. Ne bileyim Instagram'da üretici aradım. Gittim sanayide dolaşıp üretici aradım. Yaklaşık bir üç dört aylık bir üretici e, araştırma sürecim oldu. Tabii bu üretici araştırma sürecinde e, kazandığım bir tecrübe oldu. Yani Türkiye'deki gerçekten üreticilerin hani bu konuda yeterli bilgi ve eğitim seviyesine sahip olmadığını, daha doğrusu yeni bir ürün üretmek istiyordum aslında ben. E, çünkü malum biliyorsun zaten en çok anlattığın şeylerden biri. Amazon'da bir ürüne girmek istiyorsanız yani gerçekten üründe bir fark oluşturmanız lazımdı. Aslında ben bu farkı kendi çapımda bir şeyler yaparak, yeni bir şeyler ekleyerek oluşturmuştum. Ve bunu ürüne yansıtmak istiyordum. Fakat hangi üreticiye gidersen gideyim Türkiye'de karşılaştığım en büyük sorunlardan biri numune istenmesi. Yani düşünün, olmayan bir ürünün numunesi isteniyor ve ben olmadığını söylememe rağmen yine de yani numunesiz yapamayız tarzından çok cevap aldım.
Evet. Evet.
Yani, evet.
Bu konu Çin'de çok daha rahat. Yani Çinlilere ürünün resmini gönderseniz ertesi gün yapıyorlar gerçekten.
Türkiye'de numune, yani bir görmek istiyorlar gerçekten ürünü. Yani ürün nasıldır, nerede, ne kadar, yani hiç böyle düşünmek, kendi bir şeyler üretmek çok fazla istemiyor Türk üreticiler. Bir de yani senin Amazon'da sattığını düşününce hemen bir fiyatla alakalı bir çalışmaya giriyorlar.
Evet, şimdi onunla ilgili noktayı da söyleyeyim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Yaptığım en büyük, daha doğrusu ilk hatalardan biri de yani Türkiye'deki üreticilere bunu yurt dışında yani Amazon'da satacağımı söylemek oldu. Yani sonuçta satıcı olan benim, bunu söyleyip söylememek, yani nerede satacağımı söylememe gerek yoktu diye düşünüyorum.
Evet.
Ben e, yurt dışında satacağımı söyleyince fiyatlar dolar üzerinden gelmeye başladı. Yani bu da beni çok şaşırttı gerçekten.
Evet. Evet.
E, bu konuda alakalı dediğim gibi üreticilerle biraz sıkıntı da yaşadık. Hani verdikleri fiyatlardan dolayı bazı sıkıntılar da yaşadık ama sonunda e, bir iki tane akıllı üreticiyle bunu aşmayı başardım, öyle söyleyeyim. Yani e, tavsiyelerimden biri mutlaka e, nerede satılacağını kesinlikle söylenmemesi gerekir.
Evet. Evet. Evet, yani Türkiye'den üretici bulmak güzel tabii. Türkiye'nin bazı avantajları var. Lojistik, bazı konularda maliyet ama yani Türkiye'deki üreticilerin gerçekten büyük sıkıntıları var bence de. Çinlilere yani leb demeden leblebiyi anlayıp direkt Amazon'a ürün gönderme aşamasına gelebiliyorsunuz. Ama yani buradaki üreticilere bunları anlatmak, ürünlerin hazırlanması, kargolama, barkodlanma, bunların bütün süreçleriyle sizin ilgilenmeniz gerekiyor yani Türkiye'de.
Evet.
Yani böyle güzellikler var ama Türk üreticilerin bunları öğrenmesi lazım.
Evet, yani şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Bakın ürünün boyutundan tutun da renklerinin tek tek belirlenmesine, hatta ambalajının boyutuna kadar neredeyse her şeyle ben ilgilenmek zorunda kaldım. Hatta şöyle söyleyeyim, istediğim kutu boyutunu bir türlü yaptıramadım yani. Ee, yani üreticide kutu var, kutu yaptırabiliyor fakat istediğim boyutta yapmıyor. Yine kendi kafasına göre bir kutulama yaptı. Dediğim gibi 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 sıkıntılar yaşadık. Ama şöyle söyleyeyim, evet <laughs> ürünü, ürünü ürettirdik.
Neyse, ürün üretildi <laughs> bir şekilde.
Daha sonra ürünü ürettirdikten sonra ilk gönderimi yapmak için, tabii bu arada ben dediğim gibi yani burada yaptığım aslında en büyük plan, o kadar planlama yaptığımı düşünmeme rağmen yaptığım en büyük plansızlığın ve en büyük hatanın ne olduğunu o anda dank ettim. Yani ürettiğim ürünün maliyeti beklediğimden bir tık yukarıda çıktı. Yani yaklaşık bir dolar kadar yukarıda çıktı ve aynı anda kargo maliyetlerini de doğru hesaplayamadığımı fark ettim. E tabii üstüne bunlar eklenince üründen edeceğimi düşündüğüm karım biraz daha azalmış oldu. Ürünü ürettirdik. Daha sonra gönderdim. Gönderdikten sonra da asıl e, satış aşaması başladı.
Evet, yani ürünü, ürünü bulmak zaten ayrı bir aşama, üretici bulmak ayrı bir aşama. Aslında iş ürünü satışla gerçekleşiyor. Yani birçok aşama, bir sürü şey yapmış olabiliyor insanlar ama ürünün satışında birçok çalışma yapmak gerekiyor. Aslında senin yolun bayağı doğru. Yani birçok şeyi doğru yapıyorsun ama yani burada olmayacak şeyler de olabiliyor. Yani birçok çalışma, hani resimle alakalı problemler ya da ürünün kendisiyle alakalı problemler, birçok şey yaşanabiliyor.
Evet.
Yani bunlara da açık olmak lazım bence.
Şimdi şöyle söyleyeyim Mehmet, aslında ürün gayet iyiydi. Yani normalde kalitesinden, hatta daha sonra aldığım yani normal yorumlardan da ürün kalitesiyle alakalı hiçbir problem gelmedi. Ama burada bir önemli bir noktayı söylemek istiyorum. Benim yaptığım yine en büyük hatalardan biri ürünün listelemesini, daha doğrusu görsellerini kötü hazırlamak oldu. Yani bunun kötü olduğunu ne zaman anladım? Ürünün lansmanını ve reklam çalışmalarını yapınca her ne kadar insanlar girmesine rağmen ürünü almamasından anladım. Aslında yine dediğim gibi ana kelimemi belirledim, güzel bir çalışma yaptım. Lansman için e, giveaway'imi verdim. Hatta o, evet, ilk sayfalara, hatta birinci sıraya kadar geldim.
İlk sayfa en öne geldi.
Ama şunu fark ettim. Ürünün gerçekten görselleriyle alakalı problemlerin olduğunu yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra görmüş oldum. Neden? Çünkü agresif bir P P C de izlememe rağmen, her ne kadar ürünün içerisine çok girilmesine rağmen üründe alımların olmadığını düşündüm ve bunu aslında yorumun azlığına bağlamıştım ben o zaman. Ama daha sonra da şunu fark ettim ki, yani yine dediğim gibi etrafımdaki insanlara da sorup yani ürünün listesini değerlendirdiğimde ürün listesinin görsellerinin kötü olduğunu daha sonradan anlamış olduk. Tabii, e, evet, o arada
Orada bayağı para harcadın tabii. Hani lansman yapıldı, ilk sayfaya gelmek için ürünler dağıtıldı, P P C reklamlar, yani yüz kişi tıklayıp bir iki kişinin alması gerçekten bir problem. Yani en az on, on beş, yirmi kişinin alıyor olması lazım ki o zaman kâr edesiniz. Yani listenin kalitesi gerçekten çok önemli bir şey. Çünkü insanlar ürünü gerçekten göremediği için neye bakıp karar veriyor? Resmini, açıklamasına bakıp karar veriyor.
evet, aslında ürünü, e, markamızla da girdik. Yani normalde birçok avantaja sahiptik.
Evet.
İşte video yüklemede geciktim.
Evet.
E, görselleri düzenlemede geciktik. Yani aksaklıklar oldu. Daha sonra tabii ki o lansman ve, e, P P C'ye ayırdığım bütçenin fazlalaşmasından dolayı ve geri dönüt alamamaktan dolayı, e, bu konuda işte bütçede asıl hatayı yaptığımı anladım. Yani aslında ben reklam ve giderleri, e, ve Amazon'dan dönecek paranın hesaplamasını yanlış yapmıştım yani. Bundan dolayı da tabii ki ürünün ikinci stok devamını getirmekte zorlandım. Yani yeni üretim yapıp depolara, depoya malı göndermekte zorlandım. Dolayısıyla satışta gerilemeye başladı. Yani normalde bir gerilik yaşadım. Tekrar bir şekilde bütçemi biraz toparlayıp ikinci bir lansmanı verdiğimde, e, istediğim o ilk seviyeye tabii ki gelemedim. Yani burada asıl hatayı hem bütçe hesaplamasında hem de kötü bir listelemeden dolayı aldım.
Evet, yani aslında en başta bu işler biraz daha doğru ilerlemiş olsa ilk sayfaya geldiğinde çok ciddi satışlar rakipler, çünkü takip ettiğin bir rakip var, yani ayda üç bin dört bin tane satan ciddi ciro seviyesine ulaşmış bir rakip var mesela.
As- Evet.
Onların yaptıkları bunlar, yani başlangıçta sağlam bir reklam kampanyası düzenleyip o ilk başta zararı göze almak, yani o konuda bir arkada bir para bekletmek gerekiyor gerçekten.
Evet.
E sonrasında oturduktan sonra ciddi seviyede geliyor. Yani şu an ürün iyi bir seviyede bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yani ama bu iyi seviyeye geldi ama bunun için bir sürü çaba sarf edildi, bir sürü emek sarf edildi.
İşte videolar, resimler değiştirildi, birçok şey oldu. Yani şu an iyi seviyeye gelmesinde gerçekten burada yaşanan birçok olayın etkisi vardı yani.
Şimdi şöyle söyleyeyim, tabii ki düşmeden insan kalkmasını öğrenmiyor. Yani bu ürünü iyi seviyeye getirebilmek için de, yani en azından şu anda beklediğim seviyeye getirebilmek için de gerçekten ilk planladığım bütçenin neredeyse iki katına yakın bir para harcamak zorunda kaldım. Dolayısıyla aslında ben burada e, aynı hatayı yani bir daha yapmadığım için bu sefer toparlayabildim. Ama burada dediğim gibi en büyük hatalardan biri ilk reklam ve e, lansmanı ve ikinci üretimi tam olarak düşünmemekti.
Evet.
E tabi buna dediğim gibi beklenmedik giderler, iadeler işte vesaire Amazon'da aslında hesaplanması gereken ince e, hesaplamalar da olduğu için onları da kattıktan sonra ve Amazon'un ilk ödemesinin bir ay sonra olmasını da hesaba katarsak dediğim gibi oralarda e, yeterli e, planlamayı yapmadığımı söyleyebilirim.
Evet.
Ama şu anda e, üründe yani belli bir seviyeye geldik. Hatta biraz toptancısı olma konumuna geldik. Yani
Evet, Avrupa'ya, Amerika'ya, birka-, birkaç ülkeye yayıldı aslında.
evet, şu anda Amerika'da, Fransa'da vesaire birkaç yere, hatta şu an bir iki taliplisi daha var. Onları da göndereceğiz. Yani bu şekilde ürünün şu andaki akıbeti bu şekilde.
Yani ilk ürün için aslında bence çok kötü sayılmaz. Yani bayağı başarı sayılacak seviyede bence. Yani ilk üründe ben daha büyük hatalar yapmıştım. Ama hani tecrübeler biriktikçe aslında bu hatalar azalıyor. Yani belki bizi izleyenler bu hataları dinleyip hiç hata yapmadan ilerleyebilir. Yani şu an bizim anlattıklarımızı izlese birileri zaten bu hataları yapmayarak ilerlediği zaman zaten başarı şansı çok yükseliyor. Ama başlangıçta bu şekilde ilerlememiş olabilir herkes. Yani baştan ilk ürünlerde böyle şeyler olabilir. Önemli olan devam etmek. Yani ürün olmadı, tutmadı deyip bırakmak değil de ürüne gerçekten yatırıma inanıyorsanız ürüne ve güzel bir fark iyi ürettirdiğinizi düşünüyorsanız üründe güvenmek ve devam etmek önemli bence. Yani son olarak bence güzel bir sohbetti. Yani ilk ürün hikayesini dinlemiş olduk. E, birçok insana ışık tutacağını düşünüyorum. Son olarak hani söylemek istediğim, hani şunu yaparlarsa daha başarılı olurlar. Yeni ürünler, yani şu an zaten mentörlük yapıyoruz bu konuda. Birçok insana danışmanlık yapıyoruz. Artık hani kendi tecrübelerimiz yanında artık birçok ekip tecrübesi de oluşmaya başlıyor. Yani senin tecrüben benim tecrübem oluyor. Müşterilerimizle yaşadığımız olaylar oluyor. Birçok olay yaşıyoruz. Anne bebek kategori satış yapıyoruz. İşte bir müşterimizde kategori kapanıyor. Onun için bir şeyler çalışıyoruz. İşte başka kategoride satış yapıyoruz. Orada yine çalışma yapıyoruz. Yani bu işe yeni başlayacak, Amazon'da private label yapacak marka sahipleri, üreticiler, hep her biri olabilir. Türkiye'de birçok insan var. Bu konuyla alakalı kısaca bir tavsiyelerden bahsedelim. Videoyu bitirelim.
Tamamdır. Yani ben şöyle söyleyeyim. Private, özellikle private label satışı yapacak olan kişilerin yani gerçekten bizim güzel bir ürünle, yani kaliteli bir ürünle ve kaliteli bir listelemeyle girmesi lazım. Senin de daha önce derslerinde veya videolarında bahsettiğin gibi yani sonuçta o liste bizim vitrinimiz, aslında mağaza vitrinimiz.
Evet.
E, görselde insanlara hitap etmedikçe, yani insanların ilk çünkü karar verme aşaması yaklaşık altı saniye gibi bir şey. O da görselden gerçekten etkileniyor. Ki kendimiz de yani internetten bir alışveriş yaptığımızda görsellere bakarak neredeyse karar veriyoruz.
Evet.
Yani listelemenin çok iyi yapılması ve bu ürüne girerken gerçekten bütçe planlamalarını doğru yapmaları gerekir. Ve bunun dışında da tabii ki bilen insanlarla veya danışarak, yani bu işe girmeden önce işi bilen insanlardan e, tavsiyeler alıp veya yar-, gerekirse yardım alıp doğru şekilde adımlarını atması lazım. Çünkü tecrübeyi tekrar tecrübe etmek yani pek de mantıklı bir şey değil.
Evet.
Normalde cahillik olarak geçer. Tecrübe edilmiş bir şeyi tekrar tecrübe etmeye gerek yok.
Evet.
Yani bu konuda dediğim gibi bilen kişilerden eğer tavsiyeler ve doğru adımları öğrenirlerse çok daha başarılı olabilirler.
Evet, yani bence de, ben de öyle düşünüyorum. Bu videoları izleyerek aslında birçok yaptığımız hatayı veya doğru yaptığımız şeyleri öğrenerek kendiniz daha iyi ürünler, daha iyi satışlara ulaşabilirsiniz. Yani bu konuyla alakalı bence bu seri çok faydalı olacaktır. Yaptığımız hataları anlattığımız, ilk ürünlerimizi anlattığımız ve başarılarımızı anlattığımız, yani daha iyiye nasıl ulaştık, bunları anlattığımız bu seri bence çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ee, siz de hani yorumlarda bunları belirtebilirsiniz. Hani bize daha iyi nasıl ilerleyebiliriz, hangi konularla alakalı sohbet, muhabbet etmemizi isterseniz o konuyla alakalı tecrübelerinizi paylaşmak isteriz tabii ki. Görüşmek üzere. Yunus Emre, teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Bir son-, sonraki videolarda görüşmek üzere.